Batılı ülkeleri üniversitelerde akademik ve bilimsel özgürlüklerin önündeki engellerin kaldırılması için ilkeli duruşundan vazgeçmeyen akademisyen ve öğrencilerin yanında olduğumuzu ilan ediyoruz. Katliamların başladığı günden beri kontrol ettikleri medya gücüyle gerçekleştirilen tüm manipülasyon çabalarına rağmen Siyonistler ve destekçileri maşeri vicdanların uyanmasına engel olamamışlardır. Siyonist İsrail Devleti'nin her zaman yaptığı katliamlarını mağdur rolüne bürünerek örtme, gösterilen tepkileri antisemitizm gibi göstererek engelleme çabaları da artık işe yaramamaktadır. Batı'da kuklalaşmış devlet ve yöneticilerin aksine uygulanan soykırıma halkların karşı duruşu ile ilk günden beri aralıksız devam etmektedir. Bizler de İzmirli akademisyenler olarak katliamlara karşı duran, meydanlarda protestolara katılan, içlerinde vicdanlı Yahudiler de bulunan bu duyarlı insanlara şükranlarımızı sunuyoruz. Uygulanan soykırıma halkların karşı duruşu ile ilk günden beri aralıksız devam etmektedir. En son Amerika'da üniversite öğrencileri ve akademisyenlerin kampüslerde başlattığı katliam karşıtı protestolar diğer ülkelerdeki üniversitelerde yayılarak devam etmektedir. Bu eylemlerle paniklemiş olan Siyonizm esaretindeki yönetimlerin, insanlık vicdanı sesi olan bu akademisyen ve öğrencilerin fikir ve ifade özgürlüklerini engellemeye çalışmalarını kaygıyla izlemekteyiz. Bizler İzmirli akademisyenler olarak bu olayların saklanamaz şekilde ortaya çıkardığı Batı üniversitelerindeki meslektaşlarımızın maruz kaldığı fikir ve ifade özgürlükleri üzerindeki baskıları kınıyoruz. Batılı ülkeleri üniversitelerde akademik ve bilimsel özgürlüklerin önündeki engellerin kaldırılması için gerekli adımlar atmaya çağırıyoruz. Batılı ülkelerdeki bu baskı ortamında okulundan ve işinden atılma tehdidi altında bile ilkeli duruşundan vazgeçmeyen akademisyen ve öğrencilerin yanında olduğumuzu ilan ediyoruz. Bizler İzmirli akademisyenler olarak dünya ülkelerine ve uluslararası kurumlara Siyonist İsrail Devleti'nin bütün insani, hukuki ve ahlaki değerleri hiçe sayarak uyguladığı soykırım ve işgallerini durdurmak için düştüğü acizlikten kurtulma, Amerika ve destekçi Batı ülkelere de insanlığa karşı işlenen bu suça ortaklıktan vazgeçme çağrımızı tekrarlıyoruz.
Batı'da her türlü baskıya rağmen vicdanın sesini dinleyen üniversite öğrencileri ve akademisyenleri bir kez daha selamlıyor, şükranlarımızı sunuyoruz. Evet.